Hej allihopa, herkese merhaba yeniden. 77. dersimiz, 77. dersimizde hur svarar du? Yani nasıl cevap vereceksin? Nasıl cevap vermelisin? Eğer bir arkadaşından veya bir yakınından sevinçli bir haber aldığın zaman veya bir hastalığını seninle paylaştığı zaman, bir mutluluğunu veya bir farklı duygusunu seninle paylaştığı zaman nasıl cevap vereceksin? Bugün onları öğreneceğiz. Günlük hayattaki ilişkilerimizde gerçekten önemli cümleler, önemli kalıplar. 77. dersimizin konusu işte bu arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Eğer size birisi teşekkür ediyorsa yaptığınız iyilik karşısında, yani tack så mycket diyorsa siz ona varsågod diyebilirsiniz cevap olarak. Yani rica ederim. Veya size birisi bir şey ikram ettiği zaman, işte kahve olabilir, işte här är kaffet, varsågod, yani bu sefer de buyurun anlamında kullandığı zaman da siz de ona tack så mycket, teşekkür ederim diyebilirsiniz veya kısaca tack diyebilirsiniz. Bir arkadaşınız bir yere gittiğini söylüyor. Till exempel, jag ska åka till Turkiet nästa vecka. Haftaya Türkiye'ye gideceğini söylüyor. Cevap olarak vad roligt diyebilirsiniz. Başka bir örnek, arkadaşınız size telefonunun bozulduğunu söyledi. Min mobil gick sönder igår. Oh, vad tråkigt diyebilirsiniz. Alt yazıları veriyorum. Tekrar açıklama yapmak istemiyorum. Veya taşınacağını söylüyor size. Vi måste flytta om månad dedi. Siz de oh, vad jobbigt. Çok yorucu, çok sıkıcı diyebilirsiniz. Veya genelde iş yerinde karşılaşırız. Jag glömde min mobil hemma. Oj då, şaşkınlık, sonra yardım geliyor. Säg till om du vill låna min. Yani telefonumu ödünç olarak alabilirsin ihtiyacın olduğu zaman. Veya arkadaşınız işe gelmedi, aradınız onu. O da cevaben jag är sjuk så jag kan inte komma. Yani hasta olduğunu, gelemeyeceğini söyledi. İşte bizdeki geçmiş olsunun karşılığı krya på dig. Yani sana geçmiş olsun. Veya arkadaşınızın bir yakınının, bir akrabasının veya annesinin, babasının öldüğünü öğreniyorsunuz. Veya arkadaşınız diyor ki min pappa är död, min mamma är död veya farklı bir şey, farklı bir yakını. Biz bunu bu hafta yaşadık. Bir arkadaşımızın babası vefat etti. Okula geldiği zaman da biz toplantı halindeydik. Her arkadaş farklı cümlelerle üzüntülerini, duygularını ifade etti. Mesela kaybın için üzgünüm, jag beklagar din förlust. Ya da acını paylaşıyorum, jag deltar i din sorg.
Mina tankar är med dig. Düşüncelerim, aklım hep seninle. Jag tänker på dig. Seni düşünüyorum. Ya da jag är så ledsen för din skull. Du vet att jag finns här för dig. Ya da jag vet att du har det svårt. Biliyorum ki zor zamanlar geçiriyorsun. Är det något jag kan göra för dig? Zor zamanlar geçirdiğini biliyorum. Senin için yapabileceğim bir şey var mı? Biz diyoruz ya, söyleyecek hiçbir şey, hiçbir kelime bulamıyorum. Det finns inga ord. Du vet att jag står vid din sida. Ya da jag förstår att det är mycket tungt för dig nu. Yani biliyorum ki bu durum senin için çok ağır. Finns det något jag kan hjälpa med dig? Gibi birçok üzüntünüzü ifade eden cümleler var. Bunlardan birisini seçip söyleyebilirsiniz. Bizim arkadaşlar da bu cümleleri babası vefat eden arkadaşa söylediler. Devam edelim. Min man eller min fru är förkyld. Yani grip oldu, nezle oldu. Så tråkigt. Hälsa till honom ya da henne att krya på sig. Veya bir arkadaşınız mutlu, üniversiteyi bitirmiş, sınavı geçmiş, şöyle olmuş, kursu bitirmiş falan filan. Dedi ki, jag klarade SFI-testet. Buradaki İsveççenin ilk basamağı, bunu başardığını, artık diğer seviyeye başlayacağını söylüyor. Yani böyle arkadaşınız güzel bir haber, bir başarısını sizinle paylaşıyorsa şunu diyebilirsiniz. Grattis, bra jobbat. Yani tebrikler, kutluyorum, çok güzel bir iş, aferin sana. Veya birisine söz veriyorsunuz. Jag lovar, jag kommer klockan 11. Så bra. İşte bugün cumaydı. Artık hafta sonu başlıyor. Arkadaşlarla birbirimize trevlig helg. Yani iyi hafta sonları dedik. Cevap olarak da tack detsamma. Yani sana da. Sana da aynı şekilde teşekkürler. Sana da iyi hafta sonları. Ya da ha det så bra. Tack detsamma. Yine aynı şekilde teşekkürler. Sana da aynı dilekler. Ya da du också. Ya da ertesi gün görüşmek istiyorsun. Arkadaşın dedi ki vi ses imorgon. Ja, det gör vi. Det gör vi. Tack för senast. Tack själv. Tack för hjälpen. Inga problem. Tack för hjälpen. İki farklı şekli var. İkincisi de det var så lite så.
Büyütülecek bir şey yok. Küçücük bir şey. Hur är det med dig? Yani nasılsın? Så där de diyebilirsin ya da bara bra. Sadece iyiyim. Veya arkadaşın bir şey kazanmış, bir para kazanmış. Jag vann 1000 kronor. Yani bir çekilişten bir şeyden para kazanmış. Vilken tur. Veya arkadaşın sana diyor ki min bil gick sönder. Arabası bozulmuş. U harfini bazı kelimelerin başına eklediğiniz zaman olumsuz anlam katıyor. Bizdeki ma, me gibi. Jag kan inte komma ikväll, för mina barn är sjuka. Dedi arkadaşın. Gelemeyecek. İşte çocukları hasta. Vad synd. Uf, yani ne yazık. Çok kötü gibi anlamına geliyor. Jag kommer om du behöver hjälp. Ben her zaman gelirim, her zaman buradayım. Eğer yardıma ihtiyacın varsa. Vad snällt. Jag köper pizza. Det blir bra. Jag fixar lunch. Toppen. Behöver du hjälp? Mesela birisi bir şey yapıyor. Gidiyorsun diyorsun ki behöver du hjälp? Nej tack. Det går bra. Evet arkadaşlar, böyle devam ediyor. Ama günlük dilde en çok kullanılan cevapları size verdim. İşte bu ifadeleri duyduğunuz zaman sevinçli, üzüntülü veya farklı duyguları ifade eden cümleleri yakınınızdan, arkadaşınızdan duyduğunuz zaman hur svarar du, yani nasıl sen cevap vermen gerekiyor? 77. dersimde sizlere bol örneklerle ifade etmeye çalıştım. Umarım dersim sizler için faydalı olmuştur, yararlı olmuştur. Duygularınızı, bak duygular ifade ettik. Duygularınızı yorum kısmına ekleyin, yorum kısmına yazın. Bir yorumdan veya benim yorumumdan ne çıkar ki demeyin. Her yorum bizim için önemli, kanalımız için önemli. Derslerimin devamı için bunlar çok önemli. Videolarımızı beğenin, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalımı dostlarınıza tavsiye edin. Sizin desteklerinizle her geçen gün kanalımız hızlı bir şekilde büyüyor. Bizler de bu destekle elimizden gelenin en iyisini üretmeye çalışıyoruz sizler için. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Hej då!